Edirne'de elli dört yaşındaki adam yolda yürürken kalp krizi geçirdi. Bir kahvehaneye girip yardım istedi ama kimse yardım edemedi. Sağlık ekibi geldiğinde ise her şey artık çok geçti. Acı olay kalp krizindeki ilk dakikalarında ilk müdahalenin ne kadar önemli olduğunu bir kere daha ortaya koydu. İşte uzmanından hayat kurtaran ilk müdahale tavsiyeleri.
Yolda yürürken kalp krizi geçirdiğini fark etti. Bir kahvehaneye sığındı. Ne yapacağını bilemedi. Çaresizce yardım istedi ama kimse yardım edemedi. elli dört yaşındaki Ulaş Ciğerci'ye kimse yardımcı olamadı. Çünkü oradaki hiç kimsenin ilk yardım bilgisi yoktu. Talihsiz adam kurtarılamadı. O acı olay ilk yardımın önemini bir kez daha gözler önüne serdi.
Kalp krizlerinde erken müdahale çok çok önemlidir.
Uzmanlar kalp krizinde ilk beş dakika çok önemli diyor. Ama müdahaleyi nasıl yaptığınız daha da önemli.
Hemen ilk yapacağımız şey varsa bir tansiyon aletiyle bakmak, yoksa üç parmağımızla bizim hemen baş parmak tarafında olan radyal nabzımıza elimizi koymamız ve nabzın atıp atmadığına bakmamız gerekir. Şuuru olan, nefes alan, kalbi atan hastaların kalbine vurmak vesaire veyahut da onlara masaj yapmak son derece risklidir.
Eğer nabız yoksa
Mutlaka hastanın soluk bölgesini, ağız bölgesini açık halde tutmamız gerekiyor ki eğer sokaktaysak, bunu yapamayacak durumdaysak dilin geriye kaçmasını engellemek için bir kaşık olabilir, bir dal parçası olabilir, bir çatalın arkası olabilir. Dili basacak şekilde ağız bölgesini açık tutmamız gerekiyor.
hava yolunu açtıktan sonra da
Hastaya nefes vermek, soluk vermek, otuz göğüs kompresyonu, iki soluk verecek şekilde kalp masajını yapmamız gerekebilir.
ama etrafta kimse yoksa ilk yapılacak şey bulabiliyorsanız kan sulandırıcı çiğnemek.
Olası kötü olayları azaltmada en önemli şeylerden bir tanesi. Kuvvetli bir şekilde <coughs> ciğerimizi sökecek gibi yirmi otuz kere öksürmek nabızın biraz hareketlenmesine sebep olur.